Merhabalar arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Vektörlerde toplama işlemine paralel kenar yöntemiyle devam ediyoruz. İki tane vektör verildiği zaman ancak paralel kenar yöntemiyle toplayabiliriz. Üç tane vektörü aynı anda paralel kenar yöntemi uygulayarak toplayamayız. İkişerli ikişerli bunları yapmak uygun olur. Bu durumda ucuca ekleme yöntemini tercih etseniz daha hızlı işlem yapmış olursunuz. Yani kısacası paralel kenar yöntemi iki tane vektör için ideal bir yöntem olabilir. İki tane vektörün bu sefer arkadaşlar pil bağlar gibi değil de başlangıç noktalarını bir araya getirdiğimiz durumda bakın A'yı buraya taşıdım, taşıma hakkım var. B'yi de taşıdım ama taşırken neye dikkat ediyorsunuz burada? Başlangıç noktalarının bir arada olması durumuna dikkat ediyorsunuz. Eğer bu hale getirdiyseniz şekli paralel kenara tamamlıyorsunuz. Yani baklava dilimine tamamlıyorsunuz. Bunu yaparken de şu yöntemi izlerseniz daha kolay olur. B'nin aynısından A'nın ucuna hayali olarak çizersiniz. Bakın B'nin aynısından böyle uzun da çizebilirsin, fark etmez. A'nın aynısından da tam karşısına, yani karşılıklı olarak aynısını çizmeye çalışıyorum ama noktalı olarak. Evet, bunu yaptıktan sonra başlangıçtan şu karşı köşeye çizeceğim şu vektör arkadaşlar, yani R ile gösterdiğimiz bileşke vektördür. A ve B'nin toplamı olan vektördür. R eşittir A artı B vektörel olarak toplama işlemi paralel kenar yöntemine göre böyledir arkadaşlar. Demek ki ne yapıyormuşuz? Özetlersek başlangıç noktalarını bir araya getirecek şekilde çakıştırıyoruz iki vektörü. Sonra baklava dilimine tamamlıyoruz. Sonra başlangıçtan karşı köşeye çizeceğim vektör bileşke vektörüm olacak. Peki bu R'nin büyüklük değerini nasıl hesaplayabiliriz? A ve B değerleri verildiği durumda bunu hesaplamamız için bir kosinüs teoremimiz var arkadaşlar. F1 büyüklüğü ve F2 büyüklüğü cinsinden açıda biliniyorsa R hesaplanılabiliyor. Bu ifadeyi şöyle hesaplayacağız. R'nin karesi eşittir F1'in karesi artı F2'nin karesi, yani bileşenlerin kareleri toplamı artı 2 tane F1 çarpı F2 çarpı kosinüs, iki kuvvet arasındaki açının kosinüsüyle çarpıyoruz. Ve bu işlemin sonucunda arkadaşlar R'nin büyüklüğünü de hesaplayabilirsiniz. İki kuvvet verildiği durumda. Örnek yapıyoruz hemen. 3 ve 5 Newton'luk kuvvetler 60 derece açı yapacak şekilde bu şekliyle bir cisme uygulandığında cismi uygulanan toplam bileşke net kuvvet nedir diye sorarsa hemen şöyle R kare eşittir 3'ün karesi artı 5'in karesi artı 2 tane 3 çarpı 5 çarpı kosinüs 60. Kosinüs 60 sinüs 30'a eşittir. O da 1 bölü 2'dir arkadaşlar. 9 artı 25 artı 15 Tabii ki R kare. R kare eşittir 49. Buradan R eşittir 7 Newton. Demek ki 3 Newton, 5 Newton ve arada açı 60 ise bileşkemiz 7 Newton oluyor. Peki büyüklüğünü hesapladık. Yönü nedir? Paralel kenar yöntemi, hemen şu 3 Newton'un aynısından hayali olarak buraya çiziyorsun. 5 Newton'un aynısından şöyle hayali olarak çiziyorsun. Başlangıçtan bitişe şu vektörümüz demek ki R eşittir 7 Newton'luk bir vektördür. Artık vektörün yönünü, kuvvetin yönünü de buluyorum. Büyüklüğünü de hesaplayabiliyorum. Kosinüs teoremi hesap yapmamı sağlıyor. Tabii sizin karşınıza gelecek sorularda böyle uzun uzadıya hesap yapmanız pek istenmeyecektir. Daha kolay olsun diye size özel durumlar genelde sorulur. Özel durumlarda arkadaşlar kuvvetler eşittir. Yani işimiz daha kolaya indirgeniyor. Kuvvetler eşitse ve aradaki açı 60 derece ise kosinüs teoremi ile bir hesap yaptığımızda bileşkenin kuvvetlerden birinin kök 3 katına eşit olduğunu bulursunuz. Paralel kenar yöntemiyle bakın bileşkeyi hesapladım. Evet, bileşke şu tam buradadır. Büyüklüğü de arkadaşlar R'nin büyüklüğü de nedir? Kuvvetin kök 3 katı. Bunu ispatlamak size kaldı arkadaşlar. Şöyle yapacaksın. Kosinüs teoreminde F1 ve F2 yerine F yazarsanız ve bu işlemi yaparsanız göreceksiniz ki gerçekten R'nin kök 3 F olduğunu göreceksiniz. Ben burada vakit kaybetmiyorum. 90 derece için özel durum arkadaşlar. Eşit iki kuvvet ve 90 derece açı yapıyorsa bileşke yine burada açıortayda olacak. Ve büyüklüğü de arkadaşlar F'in kök 2 katı. 90 derecede kök 2 kat, 60 derecede kök 3 kat. 120 derecede de yine paralel kenar yöntemiyle şöyle çizecek olursanız bileşkede bu oluyor. Bakın sanki bunlara eşit, evet eşit oluyor. Bileşkesi tam açıortaydadır ve büyüklüğü de kuvvetlerden herhangi birine eşittir. Ve burada gördüğümüz durum kuvvetler eşitse her halükarda bileşke hep açıortayda çıkar. Yani burayı 60 derece, burayı da 60 derece bölecek şekilde tam ortada kuvvetler eşit çektiği için cisim tam ortadan gidecektir. Böyle de söyleyebiliriz. Açı büyüdükçe bileşke kuvvet küçülür. Gerçekten öyle mi? 60 derecede kök 3, 90 derecede kök 2 ufaldı ve 120 derecede 1 oluyor. Kök 3, kök 2 ve 1. Gittikçe ne yapıyor? Açı arttıkça bileşke kuvvet toplam azalıyor diyebiliriz. Her zaman böyle kuvvetler eşit olmaz. Bazen de eşit olmadığı durumlar var. Orada hesabını yapmıştık. Ama onun için de bir şeyler söyleyelim. Kuvvetler farklı büyüklüklerde iseler bileşke kuvvet büyük olan kuvvete daha yakındır. Daha küçük açı yapar. Bakın bu açı A açısı küçük bir açıdır. B açısı büyük bir açıdır. Yani B büyüktür A.
O zaman bileşke kime daha yakın? Büyük olan kuvvete daha yakın. Buna F büyük, buna da FK diyelim. O zaman altına da uyarımızı yazalım. Bileşke büyük kuvvete daha yakındır.